Bugün sahada izlediğimiz Samsunspor için neler söylersin? Sözü sana veriyorum hocam. Buyurun.
Şimdi Orhan, tabii e, üç iki ama gerçekten yazık günah yani bu Samsunspor'a.
Evet, evet.
Ya bu hakemlerle artık biz ne yapacağız ben bilmiyorum. Yazıktır, günahtır yani. Ee, bakın üç yüz beş milyon euroya elli milyon euro kardeşim. Yani arada iki yüz elli milyon euro fark var. Hala ve hala hakemlerle oynanıyor. Hakemler ya kardeşim daha nasıl olacak? Yani gerçekten yazıktır, günahtır ya. Çok yazıktır, günahtır ya. Tamam, ilk yarıda gerçekten birazdan göstereceğiz istatistiklerde Galatasaray ilk yarıda hakimdi kardeşim oyuna.
Evet, çok üstünlü.
Yani ilk, ilk otuz dakikada Galatasaray zaten öne geçti.
Evet.
Zaten şu, şu istatistiklere de bakabiliriz sevgili Orhan. Ee, burada e, benim göstereceğim tabii ki şu olacak ilk önce. Ee, Samsunspor'la Galatasaray'ın form durumu. Galatasaray son beş maçın ikisini kazandı, ikisini kaybetti. Bir beraberliği var. Yani Galatasaray'da işler iyi gitmiyordu Orhan. Gerçekten iyi gitmiyordu.
Evet, evet, evet.
Evet. Samsunspor'umuz iki galibiyet, üç beraberlik aldı. Ama gerçekten ne Galatasaray gibi bir kulübesi var, ne e, bu anlamda yıldız oyuncuları var. E, ama müthiş işler yapıyor Samsunspor takımımız ve gerçekten çocukları kutluyorum. Yalnız orada Thomas Reis Hoca'ya, e, Okan Buruk'la birlikte Thomas Reis Hoca'nın hamleyle ilgili bir eksiği var.
Evet.
Onu söylemek zorundayım. Her şey harika, her şey mükemmel. Hocam N D A'yı çıkartıp alma Yunus Emre'yi. Bırak, maç bitmiş zaten. Gözünü seveyim hocam ya. Alma ya. Şimdi Orhan, e, tabii bakıyoruz.
Evet, evet.
E, hemen Galatasaray'la Samsunspor arasındaki müsabakalara bakıyoruz. Sen de söyledin. Son beş maçın beşini de Galatasaray üstün bir şekilde kazanmış kardeşim. E, bu üstünlük on beşe altı gol sayısında da ortada. Ve yine bu maç birinci ile beşincinin maçı. Biri üç yüz beş milyon euro, biri elli milyon euro. iki yüz elli milyon euro farkla biz bu aradaki mesafeyi taktik, disiplin, müthiş derecede istekli, arzulu çocuklarla birlikte sürdürüyoruz. O yüzden hepsini alnından öpüyorum. Bu gece e, gerçekten Rams Park'ta ilk yarı siyah, ikinci yarı bembeyaz, ışıl ışıl.
E, evet, evet hocam.
O sta-, o stadı, o statta bütün çocuklar parladı kardeşim. Özellikle bir hamle vardı. Eyüp'ün çıkışı, Ntcham'ın girişi bana göre kader anıydı.
Evet, evet.
Eyüp ilk yarı hiç yoktu sahada. Hiç kimse kusura bakmasın. Doğru neyse o. Ntcham girdi, oyun değişti. Çocuklar vites yükseltti. Bütün istatistikleri alt üst ettiler çocuklar. Bütün parametreleri yakaladılar.
Tersine çevirdiler.
Tersine çevirdiler. Kadro dizilişleri geldi. Galatasaray'ın dizilişi geldi sevgili Orhan. Galatasaray e, aşağı yukarı demeyeyim, tamamen e, Fenerbahçe maçındaki ilk on birle sahadaydı. Kalede Uğurcan, sağda Sanchez, solda Kazımcan.
Evet, evet.
E, merkez stoperler. Çok özür diliyorum. Lemina ile Sanchez'in yerini değiştirdi Okan Buruk. Daha sonra değiştirdi. Baktı ki olmuyor. E, tekrar yerlerini değiştirdi. Sanchez'i göbeğe çekti. Abdülkerim'le birlikte dörtlü geride bu şekildeydi. Torreira, Sara önlerinde. Sane, İlkay, Barış üçlüsü bu ikilinin önünde ve en önde Osimhen. Osimhen yetmiş beş milyon euro niye verildi? Şimdi anlıyoruz.
Evet, evet.
İşte e, büyük oyuncu, golcü oyuncu e, seni ipten alıyor. Şimdi burada Okan Hoca'nın kimse kusura bakmasın. Okan Hoca'nın bütün hamleleri yanlıştı. Bir tek e, Osimhen'in işte yine yüzde elli şans, futbolda şans Okan Hoca'dan yanaydı. Burada şans bizden yana değildi maalesef. E,